Emre abi, hayırdır?
Ah Boncuk ya, aradım ama açmadın.
Sessizdedir, bir şey mi oldu?
Yok bir şey yavrum, sen yat. Ben bir şey alıp çıkacağım hemen. İyi günler. Ben aslına bakarsanız anlatması biraz zor ama...
Yolculuğun iyi geçti mi? Yorulmadın inşallah.
Başın sağ olsun. Ben yeni öğrendim.
Senin de oğlum.
Ben gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Merak etme oğlum. Begüm biliyordu. Benim mutfakta biraz işim vardı. Sen rahatına bak.
Sevgilim, nasıl isterdim bilemezsin. Şu an yanında olup her şeyi sana anlatmayı ve defalarca özür dilemeyi. Ne kadar oldu ben gideli bilmiyorum. Kim bilir ne kadar bensiz bıraktım seni. Sensiz kalmanın yarısı kadar zorsa bensizlik, beni ömür boyu affetmesen yeridir. Ama yine de hep diledim affetmeni. Anlatabilmemin bir yolu olsaydı inan denerdim. Cevapsız bırakmazdım. Ama bir yol bulamadım buna. Tek bildiğim yanında kalsaydım daha kolay olmayacaktı. Kıyamadım. Sadece kıyamadım.
Bana sordun ya, gitmeye cesaretin var mı diye. Kalmaya cesaretim olsaydı bir an olsa ayırmazdım yanağımı göğsünden. Göğsün cennetin provasıydı işte. Ben kızamıyorum. Sen de kızma hayata. Kapatma kapılarını. Biliyorum sevmek kolay herkes için. Ama hiç yaralanmamış gibi sevmek ne kadar zor aslında. Sadece bunu istiyorum senden. Ne kıyas, ne kin, ne beklenti olsun hayatında. İlk defa aşık oluyormuş gibi sev. Nasıl seveceğini zaten ben öğretemem sana. En iyi yaptığın şey bu çünkü. Bari sözümü tutabilseydim. Hani 45'inde alacaktım ya seni. Veda etmek için yazmıyorum bunları. Veda edecek cesaretim olsaydı bunu karşında yapardım. Aklının köşesinde olmak değil niyetim. Sadece gülümse arada. Benim köşem orada gizli çünkü. Öpmeye doyamadığım dudağının köşesinde sakla beni. Kendime iyi bak.
Lavabo ne taraftaydı acaba?
Şu karşıdaki kapı.
Keşke yanınızda olabilseydim. Keşke.
Çok düşündü seni. Onun için hastalığından daha zordu bu karara katlanmak. Kendinden çok senin derdine düştü garibim. Ben de birkaç kez aramak istedim seni.
Niye aramadınız ki?
Söz verdirdi zorla. Senden son bir şey istiyorum dedi. Ne diyebilirdim ki?
Ben de bir yandan onu suçluyordum. Bana yaşattıkları için. Beni yalnız bıraktığı için. Asıl ben yalnız bırakmışım onu.
Bir yandan nasıl vicdan azabı çekiyordu biliyor musun? Ama seni görünce daha iyi anladım. Kıyamamış sana.
Peki nasıl öğrendi acaba? Yani nasıl başladı? İlişkimiz sırasında mı?
Tam olarak bilmiyorum ama sanırım hatırlıyorum onun öğrendiği zamanı. Hatta önce beni aramıştı. Senle bir yemeğe çıkıyordu sanırım. Doktor aramış siz yemekteyken. Akıl sormuştu bana zilli.
Evet.
Aslında sana hamile olduğunu söyleyecekmiş o gece. Ama doktoru aramış siz yemek yerken. Tahlillerde bir anormallik falan olduğunu söylemiş. Beyninde bir kitleden şüpheleniyorlarmış falan.
Nasıl ya? Hamile miydi? Ama biz hep
Hızlı olmuş sanırım. O kadar mutluydu ki seninle. O aşkla sana evlenme teklif etmeye hazırlanıyordu. Tabii doktoru arayana kadar. Tümör kesinleşince doktoru da diretti bir yandan. Hastalığı esnasında ilaç alması gerekiyordu ama hamilelik sırasında bu ilaçları kullanması riskliydi.
Anladım.